Büyük A, küçük A, büyük B, küçük B, büyük D, küçük D, X üzeri büyük R, X üzeri küçük R genotipli bir dişi bireyin büyük A, büyük B, büyük D, X üzeri büyük R genotipli bir yumurta hücresini oluşturma ihtimali aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi oluşacak olan yumurta hücresi büyük A, büyük B, büyük D ve X üzeri büyük R. Şimdi büyük A küçük A'nın olduğu yerden büyük A'nın gelme ihtimali bir bölü iki. Büyük B küçük B'nin olduğu yerden büyük B'nin gelme ihtimali bu da bir bölü iki. Büyük D küçük D'nin olduğu yerden büyük D'nin gelme ihtimali bu da bir bölü iki. X üzeri büyük R, X üzeri küçük R'nin olduğu yerden X üzeri büyük R'nin gelme ihtimali bu da bir bölü iki. Evet, bu ihtimalleri çarptığımız zaman bu gametin oluşma ihtimalini buluruz. Yani bir bölü on altı olacak şekilde ve cevap C seçeneği olacak. Bütün genlerin bağımsız olduğu büyük A, küçük A, büyük B, küçük B, büyük D, büyük D genotipli bir bireyle ilgili bir iki üç açıklamalarından hangileri doğrudur? dört çeşit gamet oluşturur. Burada iki tane heterozigot özellik olduğu için iki üzeri ikiden evet dört çeşit gamet oluşturur. Doğrudur. İki karakter bakımından heterozigottur. Evet, bu da doğru. Oluşturacağı gametlerin tamamında küçük b geni bulunur demiş. Tamamında küçük b geni olmaz. yüzde ellisinde olur, yüzde ellisinde olmaz. bir ve ikinin beraber olduğu C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak. Kalıtsal kavramlar ile ilgili bir iki şeklindeki tanımlanan kavramlar aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Kavram bir, diploid bir canlıda bir karakterin kalıtımından sorumlu genlerin aynı olması. Evet, buna homozigotluk diyoruz. Tanım iki, bir karakterin kalıtımından sorumlu gen çeşitlerinin tamamı. Bir karakterin kalıtımından sorumlu, evet, gen çeşitlerinin tamamına alel gen diyoruz. Cevap E seçeneği olacak.
Bağlı genlerle ilgili olarak bir iki üç ifadelerinden hangileri doğrudur? Aynı kromozom üzerinde yer alan genlerdir. Doğru. Ancak crossing over ile birbirinden ayrılabilirler. Bu da doğrudur. Bağlı genlerin aynı gamete gitme ihtimali daha yüksektir. Kesinlikle doğru bir ifadedir ve sorumuzun cevabı bir iki üçün beraber olduğu E seçeneği olacak. Büyük K, küçük K, büyük L, küçük L, büyük M, küçük M, büyük N, büyük N genotipli bir bireyin oluşturabileceği gametler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Genler bağımsız demiş. N genini taşıyan dört çeşit gamet oluşur demiş. Şimdi bir, iki, üç. iki üzeri üç. Buradan sekiz çeşit gamet oluşacak. sekiz çeşit gametin sekizi de büyük N'yi taşıyacak çünkü küçük N yok. O zaman A seçeneği yanlış olur. Büyük L genini taşıyan gametlerin oluşma ihtimali bir bölü ikidir. yüzde ellisi doğrudur. Büyük M genini taşıyan dört çeşit gamet oluşur. Toplamda sekiz çeşit gametin dördü büyük M'yi taşıyacak, doğrudur. Büyük K, büyük L, büyük M, büyük N genlerini taşıyan gametlerin oluşma ihtimali bir bölü sekizdir. Bu da doğrudur. Büyük L, küçük L genlerini bulunduran iki çeşit gamet oluşur demiş. Yani bunu bulunduran e, büyük L, büyük K genlerini bulunduran iki çeşit gamet oluşur demiş. Evet, bu da doğru olacak. Cevap A seçeneği olur. Kromozomal durumu yandaki gibi olan bir hücre ile ilgili bir iki üç ifadelerinden hangileri doğrudur? X ve Y homolog kromozomlardır. Evet, bu doğru bir ifadedir. Çünkü karşılıklı lokuslarında aynı karakteri etki eden genler bulunuyor. Y ve Z kromozomları arasında crossing over gerçekleşebilir. Y ve Z kromozomları arasında crossing over gerçekleşemez. Bu yanlış bir ifadedir. üç. Crossing over ile büyük K, küçük L, küçük M, büyük N gameti oluşabilir demiş. Evet, bu şekilde oluşabilir mi? Evet, bu oluşabilir. Cevap bir ve üçün beraber olduğu C seçeneği olacak.
X ve Y bireylerin genotipi aşağıda verilmiştir. Buna göre X ve Y bireylerin oluşturacağı yumurta ve sperm hücreleri bir iki üç genotiplerinden hangilerine ortak sahip olabilir? Evet, baktığımız zaman bu sperm ve yumurtalardan oluşacak olanlar hangileri? Evet, büyük A, büyük A, küçük B, büyük D ve evet büyük E. Buna sahip olabilir mi? Bir için evet olabilir diyoruz. Küçük A, küçük B, küçük D, küçük E. Buna sahip olabilirler mi? Evet, buna sahip olabilirler. Büyük A, büyük B, büyük D, büyük E'ye sahip olabilirler mi? Evet, şöyle bir baktığımız zaman, evet, oluşacak yumurtalarda büyük B olmayacağı için buna sahip olamayacaktır. Evet, cevap bir ve iki olacak. bir ve iki D seçeneğinde olduğundan dolayı sorumuzun cevabı D seçeneği olur. Genotipi yandaki şekilde gösterilen bir bireyin küçük a, küçük b, küçük d genotipli gamet oluşturma olasılığı aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Crossing over yok diyor. Şimdi bunun oluşturacağı gamet çeşidi kaç çeşit gamet oluşturur? dört çeşit gamet oluşturur. Yani şu ikisi bir heterozigot, şunun da bir heterozigot olduğunu düşünürsek iki üzeri ikiden bu dört çeşit gamet oluşturur. Yani yukarıdaki verilen şu gametin oluşma ihtimali bir bölü dört olur. Cevap B seçeneği olacak. Genotipi büyük K, küçük K, büyük M, küçük M, büyük N, küçük N olan dişi bir bireyle genotipi büyük K, büyük K, küçük M, küçük M, küçük N, küçük N olan bir erkek bireyin çaprazlanması sonucu büyük K, küçük M, küçük N genot fenotipine sahip bir bireyin oluşma ihtimali nedir? Şimdi böyle bir durumda büyük K, büyük K ile büyük K, küçük K'yı çaprazlarsak büyük K olma ihtimali bir bölü bir olur. Evet, bir bölü bir olur çünkü hepsi büyük K fenotipinde olacak. Evet, büyük M küçük M ile küçük M küçük M'yi çaprazlarsak buradan küçük M fenotipinde bireylerin oluşma ihtimali bir bölü ikidir.
Büyük N küçük N ile küçük N küçük N'yi çaprazlarsak buradan büyük N fenotipli bireylerin oluşma ihtimali de bir bölü iki olacak. Bu ihtimalleri çarptığımız zaman bir bölü dört ihtimalle evet karşımıza cevabımız çıkacak. bir bölü dört şeklinde. Cevap C seçeneği olur. Büyük A küçük A büyük B küçük B genotipli bir bireyde mayoz bölünme ile sadece büyük A küçük B küçük A büyük B gametleri oluşabildiğine göre, yani demek ki burada oluşacak iki çeşit gametten bunlar birbirine bağlı olanlardır. Büyük A küçük B. Öbür tarafta ise küçük A ve büyük B oluşabildiğine göre bir iki üç açıklamalarından hangileri doğrudur diyor. Gen sayısı kromozom sayısından fazladır. Gen sayısı kromozom sayısından e, fazladır. Doğru mudur? Evet, doğrudur. Çünkü burada e, dört gen var iken iki kromozom vardır. Çünkü e, kromozomlar, e, genler bağlı genler şeklinde açıklanır bu durumda. Büyük A, büyük B genleri aynı kromozom üzerinde bulunur demiş. Yanlış olacak. Yan tarafta çizdiğimiz gibi büyük A ile küçük B aynı kromozom üzerinde ya da küçük A ile büyük B aynı kromozom üzerinde bulunur. Gamet oluşumu sırasında crossing over gerçekleşmemiştir. Yani sadece iki çeşit gamet oluştuğuna göre evet gerçekleşmemiştir. Cevap bir ve üç olacak. bir ve üçün beraber olduğu seçenek, yani C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak. Bal arılarında vücut hücresinin genotipi büyük A, küçük A, büyük B, küçük B, büyük D, büyük D, büyük E, küçük E olan bir kraliçe arı ve sperm hücresinin genotipi küçük A, büyük B, küçük D, büyük E olan erkek arı ile ilgili bir iki üç açıklamalarında hangileri doğrudur demiş. Genler bağımsızmış. Kraliçe arı sekiz çeşit yumurta hücresi oluşturabilir. Baktığımız zaman bir, iki, üç tane heterozigot var. iki üzeri üç eşittir sekiz çeşit yumurta oluşturabilir. Bu doğrudur. Erkek arının vücut hücresinin genotipi, erkek arının vücut hücresinin genotipi büyük A, küçük A şeklindedir. Yani devam eden şeklindedir. Bu yanlış olacak çünkü erkek arılar N kromozomlu olduğundan her alel çiftinden bir tanesi olabilir. Büyük A varsa o kadar. Büyük B varsa o kadar. Yani ikinci alel eşi bulunmaz. ikinin olduğu seçenekleri ne yaparız? Atarız.
üç. Büyük A, büyük B, büyük D, büyük E genotipli erkek arının oluşma ihtimali yüzde yirmi beştir demiş. Yani e, bu çaprazlama sonucunda e, erkek arılarda büyük A, evet yüzde yirmi beş mi yüzde elli nispetinde oluşacak. O zaman bu yanlış olur. Cevap yalnız birin olduğu A seçeneği olacak. Büyük M, küçük M, büyük N, büyük N, büyük T, küçük T, büyük R, küçük R genotipli bir bireyin oluşmasını sağlayan bireylerin genotipi aşağıdakilerden hangisi olabilir? A seçeneğine bakarım. Büyük M, büyük M ile küçük m, küçük m'nin çaprazlanmasından büyük M, küçük M olabilir. Büyük N, küçük N ile büyük N, büyük N'nin çaprazlanmasından büyük N, büyük N olabilir. Büyük T, küçük T ile büyük T, küçük T'nin çaprazlanmasından büyük T, küçük T olabilir. Küçük R, küçük R'nin çaprazlanmasından küçük R, küçük R ile çaprazlanmasından büyük R, küçük R olamaz. Evet, o zaman A seçeneğini atarız. Çünkü neyden kaybetti bu? Evet, en sondaki küçük r, küçük r'nin küçük r, küçük r ile çaprazlanmasından kaybetti. B'ye bakıyorum. Büyük M küçük B ile büyük M küçük M'den büyük M küçük M olabilir. Büyük N büyük N ile küçük N küçük N'nin çaprazlanmasından büyük N büyük N olamaz. Evet, B seçeneği de bundan dolayı kaybetti. Neyden kaybetti? N'lerin çaprazlanmasından kaybetti. C'ye bakıyorum. Küçük M küçük M ile büyük M büyük M'de sıkıntı yok. Büyük N küçük N küçük N küçük N'den büyük N olabilir mi? Olamaz. O zaman bu da buradan kaybetti. Atıyorum. Bu da N'lerden kaybetti. Evet. D'ye bakıyorum. Büyük M küçük M büyük küçük M küçük M ile çaprazlanır. Sıkıntı yok. Büyük N küçük N küçük N küçük N ile e, büyük N büyük büyük N küçük N büyük N küçük N'de sıkıntı yok. Büyük T büyük T küçük T küçük T'de sıkıntı yok. Büyük R küçük R küçük R küçük R buradan evet burada sıkıntı yok. Evet, D seçeneğimiz sorumuzun cevabı olabilir. E'ye bakalım. Büyük M büyük M ile büyük M küçük M çaprazlanırsa evet büyük M küçük M olabilir. Büyük N küçük N ile büyük N küçük N büyük N büyük N olabilir. Büyük, küçük T küçük T ile küçük T küçük T'den büyük T olamaz. O zaman E seçeneğini de buradan attığımız zaman cevap D seçeneği olacak.